Şimdi ne oldu dün akşam? <coughs> Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi kayyum olarak atanan Gürsel Tekin'i İstanbul İl Merkezi'ne sokmamak için bir çağrı yaptı. Dedi ki madem Gürsel Tekin geliyor biz onu sokmayacağız. İl merkezinin önünde toplanalım. İşte böyle olunca bir telaş başladı. Çünkü Gürsel Tekin gelir mi? Gelebilir. Orada olay çıkabilir. Onlar mantık şu, yani bizi ilgilendirmez CHP'de olanlar ama madem böyle bir olay yaşanıyor o halde bizim güvenlik almamız lazım diye. Fakat tabii güvenlik almakla kalmıyor iş. Vali Beşiktaş, Beyoğlu, Eyüp Sultan, Kağıthane, Sarıyer, Şişli'de 10 Eylül akşamına kadar her türlü basın açıklaması, miting, yürüyüş, toplantı ne varsa stand açma, imza kampanyası, anma, el ilanı hepsini yasakladı. Ya ne oluyorsunuz kardeşim? Yani derdiniz ne Allah aşkına ya? CHP'nin kendi iç sorunu bu. Bir kayyum atanmış. CHP kayyumla uğraşmak yerine, yani kayyumu atayanlarla uğraşmak yerine kayyumla uğraşmaya çalışıyor ve diyor ki sokmayacağım. Yani CHP'liler CHP'lileri içeri sokmayacak. E tamam, sana ne bu kadar? Güvenlikse etrafta bulundurursun.